Şimdi video çekme zamanı. Videoya girelim bakalım uşaklar. Merhaba uşaklar, ben Laz Ali. Evet uşaklar, bugün sizlerle birlikte cezalı kutu açılımı yapıyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 75.000 like atmayı unutmayınız. Şimdi videoya geçelim. Karakter çıktığında 30 taş. İkinci karakter çıktığında büyük kutu. Üçüncü karakter çıktığında 80 taş. Dördüncü karakter çıktığında mega kutu. Beşinci karakter çıktığında 2 mega kutu. Altıncı karakter çıktığında 170 taş. Yedinci karakter çıktığında 2 mega kutu. Sekizinci karakter çıktığında 2 mega kutu daha. Dokuzuncu karakter çıktığında 360 taş. 10. karakter çıktığında 3 mega kutu. 11. karakter çıktığında 360 taş. 12. karakter çıktığında 3 mega kutu. 13. karakter çıktığında 5 mega kutu. 14. karakter çıktığında da 2000 taş. Evet, şimdi Nita'yı alıyoruz. Nita'nın cezası 30 taş. 30 taşı da aldık. Evet, şimdi Colt'u alıyoruz. Colt'un cezası büyük kutu. Büyük kutudan karakter çıkmadı. Güzel. Şimdi de Bull'u alıyoruz. Bull'un cezası da 80 taş. Bull'un cezasını da aldık. Şimdi de Jessie'yi alıyoruz. Jessie'nin cezası mega kutu. Mega kutuyu da açtık. Karakter çıktı. Bakalım ne çıktı. İnşallah süper ender ya da enderdir. Carl çıktı. Güzel. İki tane mega kutu Carl'ın cezası da. Karakter çıktı ya. Böyle bir şey yok uşaklar. İnşallah enderdir. El Primo olur inşallah. El Primo çıkmamıştı. Güzel. El Primo. Güzel uşaklar. Güzel oldu bu. Evet uşaklar, şimdi de El Primo'nun cezasını çekiyoruz. 170 taş. Evet uşaklar. Şimdi de Brock'u alıyoruz. Evet uşaklar. Brock'un cezası da 2 mega kutuydu uşaklar. Açıyoruz. Evet uşaklar, şimdi de Dynamike alıyoruz. Dynamike alacağız daha doğrusu. Dynamike'ın cezası 170 taştı. Evet uşaklar, Dynamike'ı alıyoruz. Evet uşaklar. Dynamike'ın cezası. Tam 170 taş aldık, Pam çıktı. Böyle bir şey yok ya. Senin ne işin var burada Pam ya? Pam uşağım, senin burada ne işin var? Allah Allah ya. Pam'in cezası da 360 taş arkadaşlar. 360 taş aldık. Evet uşaklar, kutularımızı açmaya devam ediyoruz.
Ve Rico çıktı. Bekliyordum zaten Rico çıkmasını. Uşaklar ne yapalım? İlla çıkacak bütün enderler. 2 tane mega kutu cezası. 3 tane, 2 tane mi? 3 tane galiba, öyle biliyorum. Ne olur karakter çıkmasın. Ne olur, iyi. İyi karakter çıkmadı, iyi. 3 tane. Açtım ben. Allah belanı versin ya. Karakter çıktı ya. Bu senin Supercell. Bakalım. Güzel. Güzel. Süper Ender çıktı, güzel. Süper Ender'e bile sevinir olduk ya. Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ını seviyorsan Süper Ender'e bile sevinir olduk ya. Bu 95 kutudan da çok şey çıkar 95 kutudan. Bu arada Daryl'ın cezasını çekiyoruz arkadaşlar. Çektik. 360 taştı. Evet uşaklar. Kutularımızı açmaya devam ediyoruz. İnşallah bir şey çıkmaz uşaklar ama çıkacak gibi hissediyorum. Allah belanı versin ya. Allah'ım sana yalvarıyorum ya Rabbim, bu nedir ya? Arkadaşlar galiba 2000 taşı alacağız. Kaçarı yok bu işin. Neyse, mega kutularımızı açmaya başlayalım. İnşallah buradan çıkmaz karakter. Ne olur çıkmasın, ne olur. Güzel çıkmadı. Güzel. Güzel çıkmadı mega kutudan karakter. Şimdi yine çıkmadı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yine çıkmadı. O kutulardan çıkacak ama illa çıkar o kutulardan. Bu kutulardan 80 kutudan illa çıkar bir karakter. Allah belanı versin ya. Allah senin belanı versin ya. Supercell. Ben sana başka bir şey demiyorum. Bana gelince hiçbir karakter vermiyorsun. Millete gelince hep karakter, karakter, karakter. Bu nedir ya? Aldık işte, aldık kardeşim ya. Pardon arkadaşlar, mega kutu açıyoruz. Mega kutudan karakter vermemesini diliyorum. İnşallah vermez ama yine verecek. Merak etmeyin, verir o. Verir. Supercell'in başka yeri belli <laughs> olmaz. Belli olmaz hiçbir yer yani. İyi vermedi. Şu ana kadar vermedi karakter şu ana kadar yani. Güzel. Evet arkadaşlar, kutularımızı açmaya devam ediyoruz uşaklar. Evet.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Squeak çıktı, alıyoruz taşı. Maalesef taşı.
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle şansımız
Duygularım darmadağın,
yapacak bir şey yok.
Bendeki kar sende olsa taşıyamazsın.
Aldık. Ne yapalım arkadaşlar, uşaklar?
Duygularım.
Ne yapalım? Aldık 2000 taşı. Gelsin paracıklar. Gelsin gelsin paracıklar. Vay vay vay. Laz Ali. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Laz abinin kanalına abone olmayı unutmayın.